Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Bugün bir hafta sonu ve size hafta sonundan video çekiyorum. Az önce ufak bir alışveriş yaptık Bim'den. Sizlerle onları paylaşmak istiyorum. Neler aldım Bim'den? Neler almadım ki Bim'den şimdi? Kızlar, Timur'a şöyle bir pijama altı aldım. 9-12 aylık. Biliyorsunuz bunlar pamuklu oluyor. Şöyle gayet güzel. Şuraları lastikli olduğu için de hani Timur'a bu büyük gelecektir. Ama bayağı kullanır bunu. Pijama altlığı. Her zaman kullanıyor. Şimdi yemek yiyor, üstüne döküyor. Şurası altı da böyle. Bunu ne kadar aldığımı bilmiyorum. Fişi ne yaptım? Aranan fiş bulundu. Şimdi arkadaşlar ikili bebek alt pijama seti 16.90'mış. Bunları 16.90 aldım. Bunlar yıkanacak. Daha sonra yani bunların hani fiyatını tek tek söylemeyeyim de hani diğer şeylerini isterseniz söyleyeyim. Şöyle bir tane Rıfat Topki kaldı. Bugün film gecesi yapıyoruz. Şöyle çikolata. Timur'a dışarı mısır krakeri. Kahve yanına ikramlık çikolata. Bunu Ramazan amcası verdi. Bunlar yolda <laughs> yenildi. Bundan iki tane almışım bu arada. Rıfat Timur'a Danino aldı. Daha sonra şöyle film izleyeceğiz. Antep fıstığı aldık. İki tane domates aldık. Ve burada bitiyor burası. Şöyle kokoslar. Ve Timur'a şöyle bultak oyuncak aldık. Mesela bunun fiyatını söyleyebilirim. Neredeydi? Bultak oyuncak 19.90'mış. Burada görmüş olduğunuz üzere artılar, eksiler, yıldızlar, işte üçgenler hepsini bu şekilde bulup takıyor. Artık Timur'a geliştirici oyuncaklarını almamız gerekiyordu. Biliyorsunuz ki geçen şey yaptık ya beraber, pirinç diyor. <laughs> Biber dolması yaptık, pirincim azalmıştı. Hemen gittim bir pirinç de aldım. Daha sonra şöyle bir hurç aldım arkadaşlar. 45'e 40. Bu küçük bir hurç. Ben bayağı böyle mega bir hurç falan istiyordum ama kalmamış. Timur'un küçülen kıyafetlerini buna koyacağım. O dediğim mega hurç istemiştim ya, işte dolabın üstüne koyacağım falan. Bunlardan bulamadım maalesef. Daha sonrasında da her zamanki gibi limonlu sodayı aldım. Ve iki tane mantı aldım. Yarın şimdi yoğurt mayaladım kızlar, göstereceğim size. Dedim ki yarına ben mantı yapar, bu işin içinden çıkarım. Ve indirimde şöyle 90'lı Fairy gelmişti. Bunun fiyatını da hemen sizlerle paylaşıyorum. 77.90.
77 lira 90 kuruş. 78 lira yani 90 tanesi. Bitmişti. Bende birkaç tane kaldı. Onun için aldım. Aktüel ürün olarak lavabo açıcı geldi. Ben bunu şey için kullanacağım. Bizim duşakabinde giderlerde bir sıkıntı var. Çok yavaş çekiyor. Herhalde inşaat zamanından o pisliği mi kaldı, taşı mı kaldı hiç bilmiyorum. Onun için şöyle bir şey aldım ve bunun fiyatı da nerede? Lavabo açıcı 7,5 liraymış. Timur'a bir tane oyuncak araba aldı Rıfat. Onun fiyatı da nerede? İnşaat aracı 9,95. Şöyle traktör tarzı bir şey aldı. Daha sonra biraz salatalık, bir tane ekmek aldım ve bir tane de kızlar şöyle peynirli tepsi böreği aldım. Ben bunlardan çok alıyordum. Her zaman 2-2 alıp buzluğuma atıyordum. Çünkü biri geldiği zaman üstüne yumurta sürüp fırına veriyorum. Yani 4 kişilik çok rahat, daha fazla da çıkar da ben büyük büyük kestiğim için hani börek yeniyor. Çok lezzetli oluyor. Hani o anda diyelim yapılacak bir şey yok. Hani hep böyle ıvır zıvır çikolata falan ikram etmek yerine böyle peynirli börek koyuyordum misafirlerime. Şimdi diyorum ki kızları falan çaya çağırırım. Hani evi toplama telaşından böyle yemeklere falan girişemezsem bir tane tepsi böreğini atarım yanıma, Allah ne verdiyse. Ve geliyorum benim sizlerle paylaşmak için aşırı sabırsızlandığım en heyecanlı parça ürünüme. Şöyle biliyorsunuz ki Emsan ürünleri geldi bu hafta BİM'e. Ve bayağı da kapış kapış gittiler. Ben hiç bundan bulacağımı zannetmiyordum. Dün geldi bunlar. Ben de öyle bir BİM'e gittim. Baktım ki bundan var. Aşırı mutlu oldum.
Ya bir dahakine BİM'e gidelim dedim de yok diyeceğim. A101'e gidelim diye.
Normalde <laughs> Rıfat'ın dediğini duydunuz mu? Artık BİM'e gidelim değil de yok diyeceğim diyor. Normalde ben kavanozu falan da var bunların ama kavanozu çok pahalı geldi arkadaşlar. 2 tane kavanoz 60 lira. Benim öyle bir kavanoza ihtiyacım yok. O yüzden bunu aldım. Bunun fiyatını da sizlere hemen söylüyorum. 89,90'mış. Bunların şeyi çok hoşuma gitti. Şöyle biliyorsunuz ki benim baharatlıklar var ya, onları kaldıracağım. Bunu koyacağım. İstediğimi oradan alıp kullanırım diye düşünüyorum. Hemen sizle beraber açıyorum ben de. Şu şekilde. Ben buradan da kapağını açıp sofraya da koyabileceğiniz, şuradan şöyle göstereyim yakından. Şöyle buradan da isterseniz fazla hani yemekler için kullanmak isterseniz de buradan döküyorsunuz. Rengi çok güzel. Tam benim sevdiğim bronz renk. Aşırı hoşuma gitti. Bunu da çok severek kullanacağım. Şöyle göstereyim.
Ay çok güzel. Normalde bunlar aslında dışarıda daha daha pahalıya satılıyor. Biz bayağı uygun almış olduk. Yani şimdi ben bunu gidip de 90 lira Emsan'dan gidip mümkün değil bulamam.
Maske yok abi.
Ama BİM'de aktüel ürün olduğu için daha uygun fiyata geliyor.
Hayır.
O yüzden bayağı şanslıyım. Bunu almak istiyordum. Niyetimde bu vardı ve bunu aldım. Bu arada bu ürünlerin parlaklığını koruması için eğer sizler de benim gibi bu ürünlerden BİM'den ya da herhangi bir mağazadan aldıysanız söylemek isterim ki parlaklığını koruması adına elinizle yıkamanız gerekiyor. Çünkü makineye atmamalısınız. Hemen soyulabilir. Bunlar çünkü titanyum falan değil, plastik üstü kaplama. Zaten baharat takımını da bardak gibi, tabak gibi sürekli yıkamadığımız için de problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi izninizle ben bunları temizleyeyim. Bunları yerleştireyim. Bu size bir akşam rutini. Hafta sonu tembelliğimle ilgili bir video olacak. O zaman bunları yerleştirdikten sonra görüşüyoruz. Size hemen gösteriyorum. Şöyle evimin erkeği. Minik erkeği. Büyük erkeği de dışarıda <laughs> balkon yıkıyor. O sprey yaptık ya kızlar. O spreyden sonra her yer böyle simsiyah oldu. Görmeniz lazım. Rıfat şu an şu taraflarda bir yerde balkonu yıkıyor. Az önce Timur'a banyo yaptırdı Rıfat. Ben üstünü giydirdim. Onlar oynayarak banyo yapıyorlar. Timur sudan korkuyor çünkü. Ben de o sırada market işlerini falan hallettim. O poşetleri hallettim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi salon dağınık. Yani dağınık dedim, şurada biraz oyuncak var ama yapacak bir şey yok tabii ki. Onları toplayacağız. Başka hiçbir iş yok. Bugün keyif günü. Hafta sonu biliyorsunuz, siz de öyle konuştum demiştim. Hani hafta sonu ailemle geçireceğim diye. Rıfat da sağ olsun balkonları yıkıyor. Hemen göstereyim, bak şimdi bak geldi. Şşt, atlet spor. Aa, fiç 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 fiç. Ya camları gerek yoktu aşkım. Camları ben sildirmiştim. <laughs> Timur'a bak. <laughs> Nasıl heyecanlandı. Kocam. Nazar değmesin kız.
Amina.
Oh. <laughs> Ya canım benim ya. Kızlar soğuk oluyor ya su. Ben de çabuk hasta oluyorum diye. Sağ olsun. Diyor hani evin diğer işlerini sen yapıyorsun, bunu da ben yapayım. Çok mutluyum. Yarın pazar ama Rıfat çalışacak. Malum Covid'leri denetliyor biliyorsunuz. Rıfat'a izin yok. O yüzden ben de çamaşırdı, bulaşıktı. Ya bulaşık dediğim bir şey yok zaten. Bugün hatta evde bile yemek yemedik denilebilir. Ya bugün dürüm söyledik yani. O derece evde hiçbir şey yapmadık.
Zaten şimdi gece hiçbir şey yapmayacağım. O yüzden de yarın Timur'un kıyafeti kalmadı. Onları makineye atmalıyım. Havlular kurumuştur. Onları katlamalıyım. Balkon temiz olacağı için çok şükür onunla ilgili <laughs> problemim yok. Ama Timur uyurken ben de küçük balkonu yıkarım. Rıfat büyük balkonu yıkadıktan sonra yorulup diğer arka balkonu yıkamıyor. Zaten saat de şu an 8 oldu. Gördüğünüz yani havada karanlık. Ben de birazdan sizle beraber baharat takımını temizledim. Onu doldururuz. Düzeltir hemen koyarız. O böyle baharat takımın dağınıklığı kalkmış olacak ve gerçekten çok güzel olacak. Böyle çevirip istediğimi alabileceğim. Aşırı beğendim. Umarım çok kullanışlı olur benim için de. Öyle gözüküyor şimdilik. Zaten daha sonra hani vlogun devam etmesi için bu akşam tembelliği vlog olduğunda ya sürekli zaten hep şey çekiyorum. Canlarım hani işte yatağı topladın, orayı topladın, çocukla ilgilendin, yemek yaptın, şuraya gittim, işte bu alışveriş yaptım, bunu aldım. Doğal olarak burada yapabileceğiniz şeyler çok belli başlı kısıtlı ve ben bir vlog kanalı olduğum için hani size de şöyle bir akşam bir 15-20 dakikalık bir şeyimi, partlarımı çekmek istedim. Akşam yatmadan şu oyuncakları toplayacağım, salonu düzenleyeceğim. Ondan sonra o kadar. Yani işte banyoyu belki bir temizlerim. Temizle ama hani bir silerim diye düşünüyorum. Yani böyle aslında iş yapmak isteseniz iş çok. Mesela artık yazlıkları giymiyorum. O şortları falan çıkartmam lazım. Öyle olunca rahatlatmış olacağım. Yavaş yavaş kışlıkların artık gün yüzüne çıkması gerekiyor. Onları çıkartmadan o dolabın içini silmem gerekiyor. Hani temizleyip yeni kıyafetleri koymam gerekiyor mesela. Ay Rıfat az önce akülü araba alıyordu Timur'a. Timur'a akülü araba arıyoruz. Ciddi ciddi gitti. Akülü arabayı karttan çektirmiş. Bana da mesaj geldi ve gözlerime inanamadım fiyatını görünce. Ciddi misin sen dedim, bunu mu alacaksın? Dedim ki lütfen biraz daha araştırabilir miyiz? Yani bunu bu kadar para vereceğiz, normal araba alalım. <laughs> Allah'tan son dakika caydırdım onu. Yoksa şimdi buradaki mahalledeki çocukların akülü arabası var küçüklerin. Timur onlara baktıkça Rıfat tribe ve depresyona giriyor. En iyisi, en pahalısı, en kalitelisi, işte en iyisi benim oğlumda olacak diye böyle bir tripteyiz. <laughs> Çocukluğunu yaşayamamış baba modu. Böyle bir şey gerek yok diyorum yani, o ne kadar sürecek ki dışarıda? Tamam evde sürekli oynar ama yani çok aşırı pahalı kızlar, 7-8 bin lira falan diyor yani. Neyse ki Allah'tan ikna çabalarım sonucu hallettik. Şimdi 1,5 milyara bulduk bir tane. Hatta ben Letgo'dan ikinci el bile bakıyorum. Temiz, kullanılmamış. Almışlar, çok kullanmamışlar. Onlara da baktım. 12 voltluk bir şey arıyoruz biz. Hani bayır falan çıksın biraz diye sitemiz. Çünkü bu şekilde ya.
Öyle çok konuştum. Hadi gidelim şimdi baharatlıklarımı yerleştireyim. Çok heyecanlıyım. Ondan sonra sinema gecesi. Timur'u uyutacağız ve bugün Netflix dizi keyfi yapacağız. Çok güzel geçeceğine eminim. Hepinizi. Hadi gidelim kız. Kapatamıyorum. <laughs> Az önce Sıla gibi olmadı mı kapatırken? Öyle ekliyor ya. <laughs> Tamam hadi baharatlıkları doldurmaya gidiyoruz. Şimdi hazırsanız baharatlıklarımı doldurabiliriz. Şöyle hepsini hazırladım. Ay çok güzel ya. <laughs> Sabaha kadar döndürürüm ben bunu. Şimdi hemen mesela neye başlayayım? Bunu biraz doldurmak uzun sürecek ama gibi gözüküyor. Ben bunları bununla doldurabilirim. Çünkü başka türlü olmaz bence. Evet. Bunlar da yıkanacak zaten. Bakın şu şekilde görüyor musunuz? Bence bu çok pratik bir çözüm oldu. Ay. Daha sonra pul biberi. Şöyle tutayım. Şu kekik buna biraz fazla gelecek ama olsun. Tamam. Aa, her yere döktüm. Ve şurada sarımsak tozum var. Onu da koyalım. Buna kaşık lazım ama biraz şey oluyor çünkü. Etkileniyor bu şeyden. Taş gibi olmuş ya. Baksanıza. Kalıp halinde düşüyor.
Size de göstereyim. Şöyle sarımsak tozu. Böyle kalıp gibi olmuş sarımsak tozu nemden. Yani bu çok ince bir toz. Ben de hemen onu var ya önce bir çatalla ezmeyi denedim. Ondan sonra şöyle patates eziciyle ezeyim dedim. Yok. Aşırı sert dedim ki bu dedim öyle olmayacak. Poşetin içine doldurdum. Merdaneyle bir güzel dövdüm. Anca öyle açıldı hemen. Şimdi devam ediyorum. Zaten iki tane kaldı. İkisine de pul biber ve acı tatlı toz biber koyacağım. Şimdi şöyle bunun hepsini alacak herhalde. Evet, tamamdır. Bu şeylerin de baharatlıkların da dörtlü bunlar. Bir tane ahşap standları var. Onları da onlara koyarım diye düşünüyorum. Mesela bu biraz sanki şey olmuş, çizilmiş gibi. Neyse, sorun yok. Son bir tane. Aslında sebze baharatım falan var da onlar için gerek yok diye düşünüyorum şu an. Bunun hepsini almayacak. O yüzden aslında burada. Efendim oğlum. Heh. Kızlar bu da bayağı bildiğiniz ucu ucuna doldu. İyi oldu iyi. Heh. Ve baharatlıklarıma merhaba deyin. Çok iyi oldu.
Aa, neredesin anneciğim? Şimdi kızlar burada benim iki tane kavanozum var. Bunlar da benim baharatlık takımımdı. Kullandım. Bunları hatta ilk evlendiğim zamanlar almıştım. 3 taneydi bunlardan. İşte pul biber, karabiber, nane vardı içinde. Ondan sonra zamanla <laughs> damak zevkimiz değiştikçe şeyler de değişti. Şimdi burada şöyle bir tane sebze çeşnim var. Ama artık bunun da zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu da artık kötü olmuştur bence. Baharat olarak şöyle değirmen karabiberi kullanıyorum. Ve patates kajun baharatı, patates baharatıyla tencere yemekleri baharatını kullanıyorum. Yalnız bu bizim sevdiğimiz kajun baharatı değilmiş. Bunun tadı daha farklı. Biz normalde Tuğba Kuru Yemişçilik'ten alıyoruz patates baharatını. Rıfat onu çok beğeniyor. O yüzden Samsun'a gidince oradan alacağız tekrar. Şimdi hemen şunları da buraya yerleştiriyorum. Ve size de göstermek için sabırsızlanıyorum. Bence harika gözüküyor gerçekten. Bakın ne kadar tertipli, düzenli, aşırı beğendim. Yani bunu böyle sofralarıma da koymuş olacağım rahatlıkla. Direkt standı koyacağım. Kim ne isterse onu alır. Biliyorsunuz tuz zaten <laughs> coffee şeyin içinde, elimin altında her zaman kullanıyorum. Burada böyle küçük bir tuzluğa hiç gerek yoktu. Burada tuz, şeker ve çay var. Şeker de sadece misafirlerimiz geldiğinde kullanılıyor. Şeker kullanmıyoruz. Ona da şöyle küp şeker koyuyorum. Hani bazen fasulye yemeğine bir iki tane atıyorum ya da Türk kahvesi yaparken o kadar inanın az kullanılıyor. Burası da böyle oldu. Şimdi burada ne kaldı? Kekik kaldı. O diğer dolaba gidecek. Bunlar temiz buradan kalkacak. Ve bunlar da görmüş olduğunuz gibi hepsi yıkanıp kaldırılacak. Bu dolapta artık böylelikle çok sade olduğunu, şık olduğunu düşünüyorum. Ay, aşırı beğendim. Rıfat balkon yıkamayı bitirdi. İçerisi aşırı bir sarımsak kokuyor. Sarımsak tozunu dedim ya. Ellerim falan size anlatamam. Atlet spor her yeri yıkadı, pakladı, etti. <laughs> Yerim de orada duruyor. Silmiş, etmiş ve akşamki şeyi bitirmiş. Çok şükür balkonun temiz olması da beni mutlu ediyor. Peki benimki ne yapıyor? Buzluğu açmayı öğrendi. Açıyor, kapatıyor ve oradaki suları böyle parmak şey yapıyor. Onu hemen oradan almalıyım çünkü duştan çık. Şimdi hemen Timur'u uyutayım. Ondan sonra film gecesi yapalım. Sen şimdi uyuyorsun. Sen artık uyuyorsun. Babasına bakıyor. Şimdi Rıfat evdeyken Timur'u tek uyutamıyorum. Ben bir köy yanına yatıyorum. Rıfat bir yanına yatıyor. Öyle uyutuyoruz. Açtı kapat yapacak mısın?
Hadi açtı ya. Ay kızlar çok mu piksel piksel olduk? Kapattım ya ışığı. Şimdi biz şöyle göstereyim size bir kesit olsun diye filme başladık. 2016 yapılı bir Mısır filmi. Ben bunu izlemişim. Çok güzel. Bölüm bölüm unutmuşum. Şimdi izledikçe hatırlıyorum. Rıfat da şöyle ufak bir kıvır zıvır masası kurduk.
Birçok gece hayatta kalmamı sağladı.
Şimdi biz biraz film izleyelim. Atlet spor.
Baba yapma. Sen bu işe karışma evlat. Neden? 1000 yıl süren barış döneminde
Salonda izlemedik. Hava güzel diye balkon keyfi yapalım dedik. Rıfat da balkonu yıkayınca. Ay, şimdi biz biraz film izleyelim. Çünkü bugün tembellik günü. Evet, film gecesi videoyu montajlarken tabii ki doğal olarak koltukta uyuyakaldım. O yüzden montajın sonu gelmedi. <laughs> Daha sonra hemen gidip uyudum ve ertesi güne hızlıca bir giriş yaptım. O yüzden şöyle cumartesi akşamından ufak bir kesit sizlerle paylaşmış oldum. <laughs> Elimde de nedense Timur'un arabasının tekeri var çıkmış, onunla oynuyorum. <laughs> Kaldı elimde. Umarım keyifle izlemişsinizdir canlarım. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı, sizin için mümkünse paylaşmayı unutmayın. Şurada bir bildirim zili var. Eğer onu üstüne tıklayıp çanın etrafında şöyle çift çizgi görürseniz bu demek oluyor ki yüklediğim videolardan hemen haberdar olabileceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber, açıklamalar kısmına da link bırakıyorum. Oraya tıklayıp sayfayı da direkt yönlendirilebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın.